Merhaba, ben Elif Şahin. 34 yaşındayım. 15 Ağustos 2018 tarihinden itibaren BİREVİM'de çalışmaktayım. Eşime çalışmam konusunda sürekli söylemlerim oluyordu. Fakat o çalıştırmaktan yana değildi. Hiç çalıştırmadı ve ben bu yaşıma kadar hiç çalışmadım hiçbir yerde. Sonrasında kuzenim Alper BİREVİM'de çalışıyordu. Buranın nasıl güzel bir iş yeri olduğunu, imkanlarından, çalışan arkadaşlarımızdan sürekli bahsediyordu. Ben de heveslendim. Eşime sürekli baskı yapmaya başladım. Bak işte böyle işte güvenilir bir yer, çalışmak gerçekten çok istediğim bir şeydi. İşte eşimle birlikte iş yerine geldik, görüştük, baktık etrafa. Sonrasında kabul etti. Kabul ettikten sonra 2,5 yıl olacak. Ben BİREVİM'de çalışıyorum. BİREVİM Altunizade Genel Merkez'de başladım. BİREVİM Genel Merkez'de ikram personeli olarak işe başladım. İlk iş tecrübem olduğundan dolayı tedirgin ve heyecanlıydım. Zorlandığım zamanlar da oldu. Fakat heyecanımı samimiyetle karşılayan ve motive eden tavırlar bana özgüven sağladı. Bu beni çok mutlu etti. Çünkü ilk tecrübem, hatalarım oluyor ama herkes o kadar iyi niyetli, o kadar güzel yüzlü ki. Yani hiç şey yapmadım. Sonradan hani 2 gün bile sürmeden ben adapte oldum. Yani sanki herkes benim arkadaşım, işte kardeşim, abim. Yani ben öyle hissettim. İkram personeliyken yaptığımız toplantılarda yöneticimiz sürekli bize kişisel gelişimimiz hakkında bilgiler veriyordu. Bana böyle bir özgüven sağladı. Hani yapabilirim dedim ben de. Eğitimimi yarıda bıraktım, liseyi bitirdim. Ondan sonra bir evliliğim oldu. Üniversite sınavını kazandım bu sene. Ondan sonra İSMEK'ten Excel, Word, Point eğitimlerini almaya başladım. Tasarruf Akademi'nin eğitimlerine başladım. Bu süreçte böyle oldu geçişim. Ya kişisel gelişimime çok önem oldu. Bir şeyleri yapabileceğime inandım. Evet Elif, sen bunu yaparsın dedim. BİREVİM'de aldığım eğitimler kişisel gelişimimde bana katkı sağladı. Şirketimizin vizyon ve misyonu bana her şey mümkün olduğunu gösterdi. İkram personeli olarak görev yapıyordum. Sonrasında üniversiteye girdim. İşte eğitimler almaya başlayınca muhaberat biriminde eksik olduğunu fark ettik. Ben bunu yapabilirim dedim. Yöneticim Fatoş Sürücü'ye bunu talepte bulundum. O da bana Mirsat Bey'le görüşüp işte bir 15 gün deneyimim oldu. Beni gözlemlediler. Gözlemledikten sonra uygun olduğumu düşünerek muhaberet birimine geçiş sağlamış oldum. Hayaller güzeldir. Ben şu an hukuk büro yönetimi ve sekreterliği okuyorum. Açık öğretimde eğitimler alıyorum. İngilizceden yana bir eğitim almayı düşünüyorum. Onun için araştırma yapıyorum. Ya gidebildiğim noktaya kadar gitmek istiyorum ve çocuklarıma da her şeyin mümkün olduğunu göstermek istiyorum. BİREVİM bana her zaman başarabileceğimi öğretti. BİREVİM'de çalışmak, umut demek, huzur demek ve aile demek.